Nedendir bilmiyorum. Türkiye'de belli bir kesim var. Bu yurt dışında yaşayan Türklerden nefret ediyorlar ya. Böyle resmen tiksiniyorlar. Yorumları görüyor musunuz arkadaşlar? Kimisi diyor 1000 euro ayak bastı parası vereceksiniz. Kimisi diyor biz sizi zorla mı gönderdik Avrupa'ya? Senelerce ülkemizin başına hangi musibet geldiyse ilk önce biz koştuk lan. Hatay depremi olduğunda, bakın bunlar söylenmez ama hani söyletiyorlar. Yemin ediyorum ertesi gün bir saatin içerisinde bir minibüsü, Facebook'ta yazdığım bir yazıdan dolayı bir tane minibüsü doldurduk. Buradan depremin ikinci günü minibüs İstanbul'daydı ya. Ulan Allah'tan korkun lan, biz bu ülkeye ne yaptık ya? Avrupa'da yaşıyoruz diye ya çoluğumuz çocuğumuz biraz böyle yapılı oldu mu diyorlar ya. Bakın diyorlar Avrupa'da diyorlar domuzu yiye yiye ne hale gelmişler. Ulan biz domuz bulaşmasın, domuzun olmadığı yerden et alalım, onu yiyelim diye 150 kilometre gidip de et alan insanlarımız var be. Sel olur biz koşarız. Deprem olur en önce biz koşarız. Hayır işi olur en önce biz koşarız. Ulan sadece Ağustos ayında Aldi'nin, Lidl'in sattığı çikolata miktarı 3'e 4'e katlanıyor. Bir Almanın bir senede yiyemediği çikolatayı biz bir ayda lan 500 euro gidiyoruz. Bakkallara sırf çikolata parası veriyoruz ya. Yeter ki siz mutlu olun diye kardeşim. Hanginiz bir Almancının çikolatasını yemedi ya? Hanginize karton karton sigara getirmedik zamanında ya? Hanginiz borç istedi de vermedik lan? Siz diyorlar bu ülke için ne yaptınız? Ulan gelin Avrupa'ya, her taraf cami cemevi dolu be. 40 tane 50 tane üyeyle 400 bin euroya 500 bin euroya insanlar cami alıp tapusunu götürüyor, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne veriyor ya. 40 sene 50 sene 60 senedir buradayız. Dün gelen İtalyanların çocukları, Rusların çocukları bugün asimile olmuşlar. Ana dillerini unutmuşlar. Bizim çocuklarımız hala Allah'a bin şükür aslını neslini bilen çocuklar ya. Hala Türk kültürüyle yetişiyorlar. Hala plakalarımızda memleketimizin plaka numarası yazıyor. Yurt dışında yaşayan Türklerin bir sene içerisinde senelik Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin ekonomisine katkısı 40 milyar dolar. 3-5 milyar dolarlık silah satıyoruz diye dünya devletlerine gururdan böyle havalara uçuyoruz. Ne kadar güzel. Devletimiz yapsın ama sen 3-5 milyar dolar için bunları yaparken biz 40 milyar dolar her sene o ülke ekonomisine para sokuyoruz be. Ulan gideriz oraya, araba kiralamacısı ayrı bizi öpmeye çalışır.
Efendim gidersin ne bileyim bir tatil yöresine, seni orada ayrı düdüklemeye çalışırlar. Alman plakasını gördü mü zaten böyle milletin bir Türkiye'deki esnafın böyle bir şeyi değişiyor abi. Şekli, hali, tutumu değişiyor. Almancı geldi tamam öpün öpün. Miras bölünür. Ulan onlar zaten Almancı anasını satayım. Zaten Avrupa'da, Amerika'da yaşıyorlar. Siktir edin onlara vermesek de olur gibisinden türlü türlü tezgah dümenler çevirip insanların hakkına çökeni mi ararsın? Aldığı borç parayı vermemek için farklı farklı takla şekilleri icat edenleri mi ararsın? Yazmış biri diyor sen bu ülkeye diyor vergi mi veriyorsun diyor. Ne emekliliği diyor. Ulan senin bir senede ödediğin vergiyi ben bir tane tatilde ödüyorum. Zırt o. Ben bir tatil çoluk çocukla Türkiye'deki bir tatil 7000 euro. Bunun sadece %20 KDV'sini hesapla. 220 milyar. Bunun %22'si de 44 milyar para yapar. 44 bin lira. Sen senede kaç para vergi ödüyorsun lan? Vergi ödememek için IBAN'dan IBAN'a şey gönderiyor esnaf. Abi diyor IBAN'dan at diyor. Kredi kartı çekersen diyor vergi diyor ödemek zorundasın diyor. Sonra da çıkıyor. Avrupa'da yaşıyorsun lan vergi mi ödüyorsun? Ne istiyorsun bu ülkeden? Çocuğunuz evlenir biz gelir bilezik takarız. Siz gelirsiniz bize çeyrek altın takarsınız. Torununuz olur bize altın takarız. Siz gelir 100 lira 200 lira koltuğun altına sıkıştırırsınız. Ya bunları görmüyoruz bile. Bunların lafını bile etmiyoruz ya. Çok zengin olduğumuzdan mı kardeşim? Değil işte aldığımız 3-4 bin lira maaş. Üçte biri kiraya gidiyor. Üçte birini yiyoruz içiyoruz. İşte bir sene lan bir sene geliyoruz orada biriktirdiğimiz parayla bir tatil yapıyoruz. O da biriktirebilirsek ya. Ulan Allah'tan korkun, ne istiyorsunuz bu insanlardan ya? Bakın yorumlara bakar mısınız Allah aşkına? Biraz yakındık yani. Biraz dedik ki ya bizim de dertlerimiz sorunlarımız var kardeşim. Allah rızası için buna da biraz kulak verin dedik. Neler yazmışlar. Bakın insanlar neler yazıyor. Bu tür yorumları yapan, böyle yazıları yazan bu denyoları kınıyorum arkadaşlar. Türkiye Cumhuriyeti Devleti bizim de vatanımız, bizim de memleketimiz. Tabii ki memleketimize geleceğiz Allah'ın izniyle. Tabii ki bunlarınki ürmekle kalacak ama yine de insanın zoruna gidiyor ya. İnsan üzülüyor ya. Ulan biz size iyilikten başka ne yaptık ya? Yurt dışında yaşayan Türkler size yardım etmekten başka ne yaptı kardeşim? Allah'tan korkun ya. Arkadaşlar videoyu çektikten sonra şöyle bir düşündüm. Ulan bunu bizim akrabalar da izlerse hep üzerine alınır diye. <laughs> Benim akrabalarım arkadaşlar öyle değil. Hepsi çok sağ olsun. Biz 2 tane çikolata götürüyorsak en az 2 kilo kuru yemiş getirirler bize. Benim akrabalarım biz onların çocuğuna çeyrek taktıysak onlar kesin bir tane yarımlık takar arkadaşlar. Ben başkalarının akrabalarından bahsediyorum. Hadi Allah'a emanetsiniz.